Cemaliyle müşerref kılsın.
İnşallah, inşallah.
Sizleri de sevgili Habibine komşu eylesin.
İnşallah, inşallah. Sizinle beraber, hep beraber.
Hep beraber.
Cumhurbaşkanım inşallah hep beraber. Nasılsınız, iyisiniz inşallah?
Buyurun. Sağ olun, sağ olun. Sizler nasılsınız, iyi misiniz?
Biz de hamdolsun iyi olmaya çalışıyoruz. Sesini duyduk, daha iyi olduk. Allah razı ol.
Rabbim sizlerden de razı olsun.
Cümlemizden, cümlemizden.
Sağ olun, sağ olun. Beyefendi nasıllar?
Efendim, efendim Durmuş amcayı da veriyorum.
Ver bakalım.
Abi başkanım merhaba. Cuma mübarek olsun.
Cumanız mübarek olsun.
Amin. Başkanım sen de böyle sağ ol.
Rabbim şehidimizle sizleri cennetinde buluştursun.
Amin. Sizlere de böyle hayırlı işler yapmayı, kötülükleri terk ettirmeyi Türkiye'ye,
Amin.
efendim yoksulları bizim gibi şehit ailesini sevmeyi nasip etsin başkanım.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Bir de teröristlerden şey yaptı, onu da konuş.
Bütün işimiz, bütün derdimiz o.
Tamam başkanım, bu terör işi bitti mi kurban keseceğim milletin hayrı için.
Ya onu zaten biliyorsun, terörü zaten sindirdik.
Elhamdülillah.
Hepsinin silahlarını yaptık, yaptırdık.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Başkanım her gün sizi dinliyorum ben televizyonda konuşmalarınızı.
Çok, çok sevindik Cumhurbaşkanım. Allah razı ol. İnşallah bitirirsin kökten.
Allah sizden de razı olsun. Sağ olun, var olun.
Devamlı dua yapıyoruz. Başkanım her zaman Ümre'ye gidiyoruz, Ramazan Ümresine. Oraya gelen ümreciler hepsine dua yapıyor. Tayyip, İmam Tayyip, İmam Tayyip dua yapıyorlar.
Sen yıkılmazsın inşallah. Sağlıklı sıhhatli yaşamayı nasip eder Cumhurbaşkanım.
Daha sen bir devre daha kal, bir devre daha kal.
Amin, amin, amin.
Bu adamların yerine inşallah bu adamların yerine geçerse bizi yaşatmaz.
Amin inşallah.
Yakar yakar Cumhurbaşkanım yakar. İnşallah sen daha çok yaşarsın kalırsın.
Amin inşallah.
Çünkü başkanım biz bunları çok yaşadık. Ecevit geldi, mazot kuyruğunda bekledik, ömrümüz bitti.
Ah, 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 ah. Ne kadar doğru söylüyorsun.
Ya çok şimdi hastaneye git.
Mazot kuyruğu mu ararsın, şeker kuyruğu mu ararsın, un kuyruğu mu
Tamam.
Her şey, her şey.
Evet.
ararsın, ekmek kuyruğu mu? Ne ararsan ara, bunların döneminde hepsi var.
İşte <laughs> var. Şimdi geçen şeye gittim, vizyona gözüm hasta. Dedim para vereyim. Ya dediler senin paranı devlet bize ödedi, sen hadi git dediler. Elimi kolumu salladım. Para vermeden hastaneden çıktım geldim. Cumhurbaşkanım Allah razı olsun.
Elhamdülillah.
İyi ki varsın Cumhurbaşkanım, iyi ki varsın. Allah razı olsun. Dualarına ne
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Hele bugün sağ ol komutan, hayır başkanım sağ ol.
Allah razı olsun.
Sayın Cumhurbaşkanım çok teşekkür Durmuş amca.
Durmuş amca, Durmuş amca,
Hani bu başkanım.
bu Fatma'yı seviyor musun?
Tabii tabii. Cumhurbaşkanım havalimanlarını falan taksiden biliyoruz, çok güzel. Yaptığın işlerin hep böyle hayırlı olsun.
Amin.
Bak evimize geldiler, bizi sevindirdiler.
Elhamdülillah Cumhurbaşkanım, Allah senden razı olsun. Bu millet hep gönderdin bize. Çok sevindirdin. Allah da seni sevindirsin.
Allah razı olsun.
Selam söyle hanımına da selam söyle.
Bir gün yanına geleceğim Cumhurbaşkanım ziyaretine.
İnşallah.
Geleceğim.
Fatma o işleri ayarlar.
Tamam.
Tamam.
Tamam, çok sağ ol. Çalışıyorlar. Allah razı olsun.
Sayın Cumhurbaşkanım çok teşekkür ediyorum. Mersin Teşkilatımız da burada, hepsi sizin ellerinizden öpüyor. Çok selamları var.
Selam.
Aleyküm selam Cumhurbaşkanım. Allah'a emanet olun. Allah güç kuvvet versin. Sağ olun efendim. Allah'a emanet olun.